Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü sevgili dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, inşallah bugün bahsedeceğim mevzu yine Çanakkale ile alakalı. Ee, geçen videomda da bahsetmiştim. Ee, Çanakkale, Çanakkale'de geçen hadiseler bitmez diye. Evet sevgili dostlar, <clears throat> bugün bahsedeceğim mevzu <clears throat> pardon, Yetiş ya Muhammed. Evet, bu hadise yine e, Çanakkale'de geçmiş. Çanakkale Savaşı'nda geçmiş sevgili dostlar. E, bu da bana çok e, o kadar çok e, beni etkilemişti ki bu hadise sizlerle paylaşmadan edemeyeceğim maalesef. Evet, yine zor ve çetin günlerden bir gündü. Düşman Anadolu evladını dört tarafından sıkıştırmıştı. Ya kuşatmayı yarıp çıkacaklardı ya da düşmana teslim olacaklardı. Ya da çaresizce şehadet şerbetini içeceklerdi. Bir anda her tarafı müthiş bir ses kapladı. Bu ses öyle bir sesti ki müminlere cesaret, kafirlere ise korku veriyordu. Bu ses binbaşı Lütfü Bey'in sesiydi. Şöyle bağırıyordu. Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Kitabın elden gidiyor, yetiş! Bu sesleniş askere öyle bir güç katmıştı ki düşmanın mermi yağmurunu hiçe sayarak her bir biri bir aslanı andırırcasına saldırıya geçtiler. Çok kısa bir zamanda düşmanı imha edilmiş, kaybedilen siperler, menziller düşmandan geri alınmıştı. Bakın sevgili dostlar, ne yaptı Lütfü e, binbaşı? Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Muhammed, kitabın elden gidiyor diye sevgili peygamberimizden yardım istedi. Evet, Çanakkale'de bulunan bir Alman subay bu manzaraya şahit olmuştu. Hayatımda böyle bir ses duymamıştım. O sesle birlikte harekete geçen Türk askerlerini karşıdan yağmur gibi yağan mermilerden sanki gizli bir el koruyordu demiş bakın. Buna bir Alman subay şahit olmuş. Diyor ki o sesten sonra hayatımda diyor öyle bir ses duymamıştım. O sesle birlikte harekete geçen Türk askerlerini karşıdan yağmur gibi yağan mermilerden sanki gizli bir el koruyordu. Elbette ki koruyordu. Yardıma çağrılan olan, çağrılmış olan o zat kim? İki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrife buyurmuşlardı. Teşrif buyurmuşlardı Çanakkale'ye bakın. Kim geldi onlara yardıma? İki cihan serveri, Allah'ın sevgilisi yardıma geldi.
Evet, bu olaydan yaklaşık on üç yıl sonradır. Rahmetli Cemal Öğüt Hoca Efendi hac vazifesini ifa için mübarek beldeye gitmiştir. Hoca Efendi Medine-i Münevvere'dedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem türbedarı ile samimiyetle, e, samimiyet kurar. Türbedar yaptığı uzun sohbetle bir konu aklına takılır. Evet, bu olaydan sonra, bu olay Çanakkale Savaşı'nda yaşanmış. on üç yıl sonra da rahmetli Cemal Öğüt Hoca Efendi hac farizası için Mekke'ye, Medine'ye gidiyor. Mekke'ye, Medine'ye gidince de Mekke'de sevgili Peygamberimizin türbedarıyla samimiyetli kuruyor. Türbedarla yaptığı uzun sohbetle de bir konu aklına takılır. Ee, türbedar Osmanlı'ya karşı büyük bir sevgi ve hürmet gözlenmektedir. Çok seviyormuş türbedar Osmanlı'yı ve Türkleri. Hoca Efendi Osmanlı'ya karşı bu derece sevginin sebebini merak ediyorum diye türbedara soruyor. Yani neden bu kadar çok Osmanlı'yı seviyorsun diye. Osmanlı'ya bu derece muhabbetimin sebebi nedir? Çok e, diyor ki türbedar, birçok sebebi var. Fakat bir sebep var ki Osmanlı'yı sevmem için yeterlidir. Bu konuda bize bir olayı anlattı. bin dokuz yüz on beş yılının hacına Hindistan ulemasından bir zat gelmişti. Bu zat hal ehli bir mübarek, hac vazifesini yapmadan önce Medine-i Münevvere'ye uğramış. Bu arada kendisiyle tanıştık. Hal ehli mübarek olduğu her halinden belliydi. Medine'de kaldığı süre içerisinde yüzünün güldüğünü hiç görmedim. Devamlı hüzünlüydü, bazen de ağlıyordu. Kendisine bunun sebebini sordum. Cevaben bana dedi ki, bunca yıldan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem makamında ziyaret etmek istedim. Ziyaret etmek bana nasip oldu. Fakat müşahede ettim ki o güzeller güzeli makamında değil. Acaba bir hatam yüzünden mi o güzeller güzelini müşahede edemiyorum? Yoksa kalp gözüm mü köreldi? O seyidimize karşı bir kabahatimiz mi oldu? Niçin müşahede edemiyorum? Bu düşünceler içerisinde perişan oldum diyor. Kim diyor bunu? Ee, Hindistan'dan gelen ulemayı kalp gözü açık olan bir zat diyor. Bir türlü peygamberimize müşahede edemiyorum. Onunla bir bağ kuramıyorum diyor. Evet, yani bunun öyle olduğu için de çok üzülmüş. Ne zaman olmuş bu? bin dokuz yüz on beş yılında. Türbedar hayret ve şaşkınlık içerisinde bu mübarek zatı dinler. Aynı günün gecesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin türbedarı rüyalarına teşrif eder. Bakın, aynı günün içerisinde türbedar bu hadisi şaşkınlıkla dinlemiş. Aynı gecede türbedarın rüyasına sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem giriyor. Türbedarın rüyasına teşrif buyuruyor. Türbedar o gün yaşadığı olayı sormak için fakat haya ve edebinden dolayı soramıyor.
E, soramaz. Fakat güzeller güzeli o gün yaşanan olayı açıklık getirir. O, o şöyle buyuruyor sevgili Peygamberimiz, o zatın müşahedesi doğrudur. Ben şimdi Medine'de değilim. Çanakkale'de çok zor durumda olan asker evlatlarımın yanındayım. Onlara yardım ediyorum. Allahu Ekber. Bakın görüyor musunuz sevgili dostlar, sevgili kardeşler? Bu ülke bize nasıl e, kalmış, nasıl miras kalmış? Ne dedi bakın sevgili Peygamberimiz türbedarına rüyasında? O zatın müşahedesi çok doğrudur. Ben şimdi Medine'de değilim. Çanakkale'de çok zor durumda olan asker evlatlarımın yanındayım. Onlara yardım ediyorum. Ne yapmıştı Lütfü Paşa? Ee, bakın binbaşı Lütfü e, Bey demişti ki yetiş ya Muhammed, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Muhammed. Kitabın elden gidiyor, yetiş demişti. Evet sevgili Peygamberimiz bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de ümmeti Muhammed'e ve bizlere ne yapmış bakın, yardım etmiş. O yüzden o Çanakkale geçilemedi bir türlü. Geçilemezdi zaten. Çünkü yardım çok büyük bir yerden gelmişti. Evet sevgili dostlar, bu vatan bize çok kolay miras kalmadı. Çok canlar, çok bedeller ödendi. Çanakkale Savaşı'nda Mehmetçiklerin yiyeceği ekmek, giyeceği giysi, ayağında ayakları yalın, yani ayaklarında ayakkabı dahi yoktu. O soğukta, o yağmurda, o karda çıplak ayakla savaştılar. Evet, demek ki bir ülke e, kolay kolay ele geçmiyor. Kolay kolay korunmuyor. Yani demek ki öyle çok bedeller, öyle çok canlar ödeniyor ki e, sevgili dostlar, aç, susuz, soğuk demeden daha on beş yaşlarındaydılar biliyorsunuz. Onlar için e, ağıtlar bile yakıldı. Ey on beşli, ey on beşli diye. Yani çünkü onlar daha on beş yaşlarında, daha e, bıyıkları terlememiş gencecik delikanlılardı. Ama onlar canlarını hiçe saydılar ve bu ülkeyi korumaya ne yaptılar? Çalıştılar. Canlarını bedel, canları pahasına e, ödediler. Bakın onlar körpecik delikanlılar. Bu arada da e, aklıma geldi şimdi sevgili dostlar. Benim annemin dedesi de Çanakkale'de şehit. Elhamdülillah bizim de bir şehidimiz var çok şükür. Benim annemin özbeöz dedesi, yani annemin e, annesinin babası Çanakkale'de şehit düşmüş. Çok şükür Rabbime. İnşallah dedemiz bize de şefaatçi olur ahirette diye umut ediyoruz. Zaten e, neresinden bakarsanız bakın Çanakkale'de bizim ülkemizden her evden bir şehit mutlaka çıkıyor yani. Ya ya şehit ya gazi mutlaka vardır yani ülkenin her tarafından e, çok insanlar Çanakkale'de şehit düşmüşler. Evet sevgili dostlarım, Bizler de e, ülkemize sahip çıkacağız. Ezanlarımıza, bayrağımıza, dinimize, namazlarımıza, bakın bütün değerlerimize sahip çıkacağız. Bizler bu borcu onlara ancak ve ancak İslam, İslam'ı yaşayarak ödeyebiliriz. Yani dinimizi yaşayarak, namazlarımızı kılarak, ezanlarımızı okuyarak, e, dini vecibelerimizi yerine getirerek ancak ve ancak onlara borcumuzu ödeyebiliriz. Evet, bu değerleri bilen, ülkesini, bayrağını seven, e, değerlere sahip çıkacak ve öyle evlatlar da yetiştirmeye gayret edeceğiz inşallah. Yoksa bu genç yaşta bizim için e, biz bu ülkede rahat yaşayalım diye canlarını veren şehitlerimize e, bizim için kanları ne yaparlar bakın, şehitlerimiz bize kanlarını helal etmezler. Ne diyor? Sonra olmaz kanlarımız size helal. Evet, demek ki sevgili dostlarım, şehitlerimizin bize kanlarının helal olması için, onların bizle ruzu cezada ahirete bizden şikayetçi olmamaları için şefaatçi olma, bakın onlar bize ruzu cezada şefaatçi olmazlar. Dostlar ne yaparlar bakın, Allah muhafaza bizlerden şikayetçi olurlar. Ee, onların bizlere ahirete şefaatçi olmaları için bizler bu ülkemizi korumaya, dinimizi yaşamaya gayret edeceğiz inşallah. Rabbim onların mekanlarını cennet eylesin. Bizlerden değil şikayetçi, şefaatçi eylesin. Sonra sevgili peygamberimizin yüzüne nasıl bakarız ahirete görüyorsunuz. Sevgili peygamberimiz ta Medine'den onlara yardıma gelmiş. Onları e, korumuş sevgili peygamberimiz. İşte yetiş ya Muhammed bana çok ilginç gelen bir Çanakkale hadisesidir. Ben de sizlerle bu Çanakkale hadisesini paylaşmak istedim sevgili dostlar. İnşallah bir başka videolarda, bir başka olağanüstü olaylarda buluşmak niyetiyle. Şimdiden Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Ee, dua eder, dualarınızı beklerim. Selam aleyküm, rahmetullahi ve berekatühü. Allah'a emanet olun.